Hepinize merhaba. Arkadaşlar, Zeykan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyunumda bir tane taktik göstereceğim. Bu arada oyunun grubunu kapattım. Ne halt yarıyor ben bilmiyorum, siz söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar yorumlara söyleyeyim bana, Roblox oynayanlar varsa yorumlara Roblox yazsın. Öncelikle slime blow yazıyoruz. Yani yazıyoruz yani. Koyuyoruz slime sarısı işte neyse bunun adını bilmiyorum. Böyle yapıyorsunuz. Bir kere zıplıyorsunuz oyuna başlamadan önce. Sonra başlıyorsunuz ve ne görüyorsunuz? Oyunda gördüğünüz gibi oyunu bitirebilirsiniz. Zaten ben bitireyim. Ama çok üstten gitmeyin mesela bakın. Eğer çok üstten giderseniz oyun sizi öldürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi sizi yani nasıl öldürdüğünü göstereyim. Oyun mesela bu oyunu bitirdiniz diyelim değil mi? Aa, oyunu bitirdiniz sayalım değil mi? Mesela oyunu bitirdiniz değil mi? Bunu tıklıyorsunuz, tamam mı? Şey. Allah'ım yanlış yaptım. Roket lazım size. Bazuka işte neyse artık. Ben yapıp halledeyim, hemen geliyorum. Bir. Evet yaptık. Roket takayım bir tane. Evet. Gördüğünüz gibi. Ne? Evet. Burada nasıl kaybedeceğinizi size göstereceğim. Üstten giderseniz çok kötü oluyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Anam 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 anam. Anam. Oyunda ne oluyor? Oyun simsiyah. Arkadaşlar oyunda bir şey kaybettik. Neyse. Olsun nasıl? Kaza yaptık. Neyse. Bir bloğumuz gitti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Orada bu oyunu bitirmek çok zor. Bu taktikle bitirebilirsiniz arkadaşlar. Anam. Allah roket sağlığı. Roket sağlığı. Allah'ım roket bir şey yaramadı. Ben oraya kadar maymun gibi gidip geliyorum. Evet arkadaşlar çok hızlı gittik. Videomuzu durdurup geldik. Şimdi arkadaşlar video 2 dakika. Ondan. Evet gördüğünüz gibi ben de yine şimdi ölüyorum. Ölüyorduk arkadaşlar. Üstten gidince ama bana olmadı. Aslında üstten giderseniz ölüyorsunuz. O yüzden bunu yapmayın. Öldürüyor arkadaşlar. İstiyorsanız siz deneyin. Bu taktiği gösterdim. O zaman burada videomuzu kapatalım. Ekranda sağda solda yol var. Ona tıklayabilirsiniz. Parayı gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Burada video çok küçük. Kesinlikle bu milyonlar izler.